Türkiye'de eskiden olduğu gibi bir anda yüzde yirmi otuz kurun yukarı gittiği, iki gün üç gün üst üste bir şok yaşadığımız bir dönem önümüzdeki süreçte ben beklemiyorum. E, çünkü siyasi anlamda da zaten olabilecek en kötü şeyler de oldu. Yani daha kötü şeyler olabilir ama bunun yanında ekonomi yönetiminin bu anlamda her ne kadar birçok kişi de bu noktada ters düşmüş olsam da hala bu görüşün arkasındayım. Çünkü diğer taraftan şöyle bir durum var. Faizler yüzde elliye geldi. Haftalık para piyasası fonlarına veya ya da kısa vadeli serbest fonlara bakıyorum. Aylık yüzde dört nokta dört getirisi olan ve en düşük baktığında da yüzde dörtlere yakın zaten. yüzde dört ile dört buçuk arasında aylık bir getirisi var bu fonların. Yıllıkta baktığımda yüzde altmışlar civarında bir getiriden bahsediyoruz. Kur ne kadar gitmiş son bir yılda? yüzde yirmi. Eğer dolarda kalsaydı, hadi bir de Eurobond vesaire aldın, oradan yedi puan da öyle faiz aldığını düşün. altı yedi puan. Arada hala yüzde otuz beşe yakın T L cinsinden faizin döviz cinsinden yatırımları yendiğini görüyoruz.